Dün gece çok güzeldi. Tekrar olmasını çok isterim. Ayrıca sanırım saatimi sende unuttum.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır.
Günaydın doktor.
Oo, günaydın.
Yanında durmamın sakıncası var mı?
Yani insanlar sıraya kaynadığın için seni linç etmeyecekse bence yok.
Hastayla ilgili bir şey soracağım.
Nasıl geçti? Ne nasıl geçti?
Ya doktor, kerpetenle ağzından laf alıyorum. Dünkü randevun diyorum, nasıl geçti?
Güzeldi. Çok güzel bir akşamdı.
Deniz.
Yasemin, çok kötü bir şey oldu.
Sırılsıklam olmuşsun, gir içeri.
Çocuklar beni böyle görmesin.
Ne oldu, iyi misin?
Böyle geldiğim için çok özür dilerim.
Ne oldu Deniz?
Biz dün akşam yemekten sonra Mehmet Emir benim evime geldi. Ben bir şey oldu. Ben hatırlamıyorum. Bilmiyorum bana ne olduğunu. Ama abla o bana bir şey yaptı. Abla çok kötü bir şey oldu. Abla.
Baba, Deniz teyzem iyi mi?
Evet, iyi kızım. Hadi sen geç Burak'ın yanına, geliyorum ben de şimdi.
Çoğu anı hatırlamıyorum. Böyle bazı anlar hayal meyal hatırlıyorum. Kesik kesik anlar var. Kafamı toparlayamıyorum ben.
Tamam. Tamam Deniz. Ne kadar içtin?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, hatırlayamıyorum. Evet biraz içtim. Gergindim ama biliyorsun sana da söylemiştim. İçtim o yüzden biraz içtim.
Ama bu öyle bir şey değildi bak. Ben sarhoş değildim.
Emin misin?
Eminim evet. Evet. Sarhoş değildim. Anlatamıyorum, değildim.
Tamam, tamam. Sakin ol, şöyle yapalım. Önce hatırladıklarına başla. Ha?
Tamam. Beni öptüğünü hatırlıyorum.
Sonra?
<laughs> Sonra yataktaydık. Ama yatağa nasıl geçtik bilmiyorum.
Önemli değil. Önemli değil. Tamam.
Ben böyle olmasını istemedim. Ben onunla birlikte olmak istemedim. Bak bunu çok iyi biliyorum. Birlikte olmak istemedim ben onunla.
Tamam peki bunu ona söyledin mi? Onu istemediğini ona söyledin mi? Uzaklaştırmaya çalıştın mı? Ne bileyim, ittin mi mesela?
Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum. Sanki böyle kafamın içinde bir şeyler, bir yerler silinmiş gibi toparlayamıyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Gece nasıl sonlandı peki? Sana soruyorum doktor, gecenin sonu nasıl bitti?
Yavuz, konuya direkt giriyorsun.
Ha. Ha.
Hem de seni hiç ilgilendirmeyen konulara.
Ya şurada erkek erkeğe konuşuyoruz. Belli işte suratından güzel geçmiş. Ne olur yani biraz ayrıntı versen.
Deniz harika bir kadın. Ve sanırım ondan çok hoşlanıyorum.
Senelerdir tanıyorum bu adamı. Senelerdir aynı hastanede çalışıyoruz. Nöbette geceleri hep yan yanaydık. Yani kaç kere evimize geldi yemek yemeye. Bilmiyorum, istemediğini anlasaydı yani.
Dururdu değil mi? Ha?
Ben öyle demek istemedim.
Durmadı Yasemin. Durmadı. Bana sormadı bile o. Biliyorum şu anda ben kafası çok karışık, ne dediğini bilmeyen, saçmalayan biri gibi göründüğümün farkındayım. Ama onun bana ne yaptığını biliyorum. Onun ne olduğunu biliyorum yani. Ben sabah uyandığımdan beri içimde bir his var. Bunların yanlış olduğunu, kötü bir şey olduğunu bilen bir his var. Ben anlatamıyorum, belki hatırlamıyorum ama onun bana yaptığı şeyin ne demek olduğunu biliyorum. İnan böyle hissetmeyi hiç istemezdim. Böyle olmasını hiç istemezdim ama oldu işte.
Anlatamıyorum. Ben böyle hissetmemeyi çok isterdim. Bunun olmamasını çok isterdim. Yasemin, biliyorum bana ne yaptığını onun. Böyle olmasını hiç istemezdim ama oldu işte.
Tamam.